Arkadaşlar ben şimdi pasta yapıyoruz.
İlk önce ne yapıyoruz?
Ellerimizi.
Ellerimizi yıkayalım. Evet. Buyurun. Ellerimizi kurulayalım. Buraya atalım.
Orası çok güzel.
Evet, orası çöp kutusu olsun bugün, tamam mı? Şimdi malzemelerimiz ne? Bir kutu süt.
Evet.
Yani 1 litre.
Anne şuraya çeksene beni.
Tamam, çekeceğim. Sonra evet, kekimiz pastayı yapmak için.
Çek! Ama bu çikolata var burada.
Evet, arkadaşlara da gösterelim. Krem şanti, krem şantimizi hazırlayacağız.
Ama şurada bu ne? Ha.
Orada arkasında yapılışını anlatıyor.
Ha,
Evet, sonra arasına koymak için damla çikolatası.
ben bunu çok seviyorum.
Evet. Sonra arasına sürmek için pasta kremamız var. Ve üstünü süslemek için süs aldık. Sonra arasına başka ne koyacağız?
Muz!
Evet, bir de muzumuz var. Şimdi biz pastanın yapılışına geçeceğiz değil mi arkadaşlar?
Ama evet, önce ben
İlk önce malzemelerimizi hazırlayacağız. Muzumuzu soyalım ilk önce anneciğim.
ama önce şunu düzelteyim.
Evet, düzelt.
Güzel.
Sonra muzumuzu soyalım.
Evet, koyacağız.
Soy bakalım muzu.
Şöyle. Hemen içeceğim.
Tamam, sen muzu buraya soy, ondan sonra iteceğim ben seni.
Oraya soyayım mı?
Evet. Tamam, muzumuzu Serhan soydu.
Eline dikkat et. Eline dikkat et. Yavaş, öyle değil. Öyle değil. Yan yapacağız. Keseceğiz. Hı, aynen. Aynen. Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hadi. Şimdi şunu dövüyoruz size. Ben döveyim.
Evet. Sütümüzü dökelim. Tamam. Sonra krem şanti açabilirsin.
Neredeymiş? Bakayım. Evet, şurada.
Evet. Kes böyle anneciğim şuradan.
Bak şuradan, şuradan. Şuradan şöyle şey yap. Aç anneciğim şöyle. Dök. Al bakalım. Hadi bakalım. Dök. Krem şantimizi de döküyoruz arkadaşlar. İyicene dök, içindekini boşalttım anneciğim. Tamam. At onu. Şimdi ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz değil mi? İlk önce bir onunla karıştıralım şöyle. Karıştır şöyle bir kere. Karıştır. Ha, ilk önce şöyle bir karıştır. Bir karışsın iyicene.
Ben döveyim.
Evet, şimdi karıştır bakalım.
Evet, biz blenderla yapıyoruz. Normalde çırpıcıyla yapmamız gerekiyor ama. Evet, iyice onu koyu yapmamız lazım Serhan'cığım. Değil mi anneciğim? Evet, koyulaşıyor sanki. Karıştırarak yap ki koyulaşsın. Evet, koyulaştı değil mi Serhan? Biraz daha koyulaştır. İyicene çıkman lazım. Çırp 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 anneciğim. Evet, bastır şimdi. Bastır. Hayır, düğmesine bastır, dönsün. Evet. Şimdi biz bunu buzdolabına kaldırıyoruz. Krem şantimiz hazır.
Kırmızı yarısını.
Evet, şimdi pasta kreması hazırlayacağız.
Kaç tane?
Dök sen. Boşalt anneciğim ona. 2,5 su bardağı koyacağız, tamam mı? Dök dök, ağzına kadar doldur sen. Evet. Doldur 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 anneciğim.
Bitti mi?
Doldur.
Bitti mi?
Hayır, doldur sen, doldur. Bitmedi daha. Doldur. Tamam. Şimdi onu tencereye boşaltacaksın anneciğim.
Ne?
Bardaktaki sütü. Boşalt bakalım. Evet. Şimdi bir daha doldur. 2,5 su bardağı olacaktı çünkü. Doldur doldur doldur. Evet. Sana yardım edeyim. Tamam. Şimdi tekrar boşalt onu. Şimdi bunun içindekini de direkt oraya boşalt. Tencerenin içine. Sık kutuyu anneciğim. Tamam. Yeterli. Şimdi yumurtanın sarısını dök içine. Dök içine anneciğim. Evet. Dök, iyicene dök hepsini. Tamam. Atabilirsin onu şimdi lavaboya. Evet. Şimdi bunu ocağa alacağız biz. Ocakta birazcık karıştıracağız. Sonra kremayı koyacağız.
Ay kaşık ver, bir kaşık değil.
Kaşığımız burada, çırpıcımız burada. Şununla çırp anneciğim. Birazcık hazırla onu. Şimdi biz bunu aygaza koyuyoruz.
Pasta kremasını aldık ocağa.
Ama evet de şunları birazdan dökeceğiz değil mi?
Ocakta karıştırıyoruz değil mi? Evet, şimdi pasta kremasını dök istiyorsan içine.
Şunu mu?
Evet, dök onu. Dök anneciğim. İki elinle dök, bırak onu. Heh, dök, aşağı indir biraz. Aşağı indir. Heh. Evet, pasta kremasını da döktük arkadaşlar. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz.
Ben koklayayım. Aa, çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Evet.
Evet, şimdi karıştır bakalım.
Ama bu çikolatalı değil.
Sürekli bunu karıştırman lazım. Sürekli. Sürekli karıştır, sürekli. Çünkü dibine tutmaması lazım değil mi?
Evet. <laughs> Anne
Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, biz pasta kremasını yapıp geliyoruz.
Pastayı da ısıtıyorum şimdi. Alacağım.
Evet, pastamızı ıslatıyoruz biraz sütle. Aynı yerleri ıslatma anneciğim. Islatmadığın yerleri. Aynı yeri ıslatma oğlum.
Oraya ıslatmadım ki.
Şu tarafları ıslat biraz. Evet.
Araba çok hızlı gidiyor.
Evet, kenarları da ıslat. Kenarları. Şimdi kekimizin de pasta kremasını dağıtıyoruz yavaş yavaş.
Merhaba arkadaşlar.
Dışarı taşırma anneciğim. Dışarı taşırma. Evet. Şimdi muzları dizelim.
Böyle yuvarlak yapalım.
Muzları diziyoruz. Evet, yuvarlak yapacağız. Muzları diziyoruz şimdi. Kremamızı döktük, pasta kremamızı. Muzlarımızı diziyoruz. Evet. Sonra çikolata parçacıklarını dökeceğiz.
Evet. Ama şurada var.
Bravo, güzel gidiyor.
Güzel iş gidiyor.
Evet.
Yuvarlak çok güzel ya.
Şimdi biz muzlarımızı yerleştirelim. Sonra çikolata parçacıklarını atacağız.
Gösterelim.
Şimdi çikolata parçacıklarını döküyoruz. Dök anneciğim, dağıt kenarlara da. Dökmediğin yerlere dök. Hı. Bu tarafa da dök. Aynı yerlere dökme ama. Evet. Sonra üstünü koyacağız arkadaşlar. Pastamızın üst katını koyacağız. Ve krem şantimizi yavaş bastırmadan anneciğim, bastırmadan krem şantimizi döktük ve üstünü kapatıyoruz pastamızı. Pastamızın süsünü döküyoruz.
Evet.
Krem şantimizi yaydık.
Altında.
Evet, şimdi dök, dağıt, dağıt. Aynı yerlere dökme. Aynı yerlere dökme anneciğim. Dağıt. Şöyle serperek yap. Ha? Serperek. Evet, öyle. Şimdi pastamızın süsünü de döküyoruz.
Bakın.
Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.